Evet. Arabamız <laughs> orada yatıyor. Arabamıza kavuştuk. Şimdi arabayla devam. Evet, traktör yolculuğumuz buraya kadardı.
Zincirden çıkamıyorum.
Tamam. Hadi abi sağ ol.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ederiz. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Dur bakayım, orada Hava ablayla Emine'nin verdiği şeyler var.
Ben yapayım anne, dur.
Canım canım yok benim.
Tamam dur. Evet arkadaşlar. Arabamıza kavuştuk. Sesim de baya baya iyileşmeye başladı. Zaten benim sesim öyle hastalıktan falan kesik değildi. Tamamen üzüntüyle alakalıydı. Arabamız çalışıyor. <laughs> Çok şükür.
Aynen aynen elhamdülillah.
<laughs> Biraz çok erken inmiş olduk ama abi sabah saat 8.30'da aşağı ineceğim. Eğer isterseniz sizi indiririm dedi. Şimdi Çaycuma'daki evimize geçiş yapacağız inşallah.
Çekim üstüne çekim.
Evet. Ay. <laughs>
Dikkat et. Çizmen var. Bende çizme de yok.
Ha, kar botlarım var ya. Kız bunu iyi de akıl etmişim. Aslında kar diye değil de hoşuma gidiyor diye giydiydim.
Vallahi billahi. 70'im vallahi 70'im. Ben de artık karbot almadım.
<laughs>
Evet arkadaşlar aynen Özlem'in dediği gibi. Biz şu anda arabanın yanına indik.
Şöyle resmimizi çekelim.
Bir araba daha gelmiş burada. Sağ salim bakın buraya ulaştık.
Çok güzel.
İnşallah buradan yolda artık Çaycuma'dan inmeyeceğiz.
Çok güzel. Babam dedi arabanın
Yani
donunun çıkması lazım.
birkaç gün Çaycuma'da
O yüzden bekleyelim. Çekim diyor, yapabilirsiniz. Bana diyor ki son çekimlerini yap. <laughs> Orada. Şöyle yapayım ben de.
şey nasıl?
Donduk. Burnum dondu. Kız burnum şişti. Soğuk, zorlu bir araba yolculuğundan sonra al. Evet. Biz kelle paça içmeye geldik. Babam buranın kelle paçasını çok seviyormuş. Annem işkembe aldı, babam kelle paça aldı. Ben de Turgut'un usulü kelle paça.
Sokarsa hiç şöyle başı
Sen kahvaltı yapsaydın o zaman. Ben seviyorum. Ben de Turgut'un usulü kelle paça işkembe karışımı bir şey aldım.
Ay biber gene acıymış.
Sen atmışsın benden önce. Ben onun acısını geçene çektim.
Ne söylemedim?
Ben ne bileyim, ben da atmışım.
Neyse bakalım böyle işkembe içeceğiz. Arkadaşlar şimdi biz Çaycuma'daki evimize geldik. Nereye gitsek bir evimiz var. Nereye gitsek size burayı göstereceğim. Çekeceğim yani.
Sen aldın mı anahtarı, çıkartayım mı?
Çaycuma istasyondayız.
Tamam, ben almıyorum da anahtarı.
Evet, burası da bizim Çaycuma'daki evimiz. Doğan Çiftlik Fabrikası'nın hemen yanı başı. Burası da rahmetli Satı Bey amcamın evi. Burada da hemen istasyondaki cami. Hadi bakalım girelim. Teyzem balkonda çamaşır asarken de maske takmış ağzına. Ya Rabbim, tövbe estağfurullah. Neyse. Çıkalım bakalım, çıkalım bakalım.
Üzeri.
Evet, biz yukarı çıktık. Annem bana bize <laughs> Özge ile bize aldıklarını gösteriyor.
Bak bak şu da ayrıyetten şu bir küçüğü, şu da bir küçüğü.
Şöyle çok güzel. Ha, kız bu bayağı salon takımı.
Tabii mi ya, salon takım komple işte.
Böyle çok güzel salon takımını almış 350 liraya.
Baksana.
Şöyle bunu diyor klent yaparız diyor. Aslında şöyle fiskos gibi bir şey. Ay fiskos demişim.
Aynen kendileri işte şey yaparsan işte hani bazen onda çok fazla bak.
Ama bunları diyor şey yapabiliriz.
Mesela bir masa örtüsü edip bunun üzerine dik mesela bu da gene aynı öyle kullanılır.
Evet.
Her türlü kullanılır.
Çok güzel takım.
Yastığın üzerine dediğim gibi iki tane kilo dikilir.
Çok güzelmiş.
İki alırız işte.
Şurada var yine şöyle bir tane.
Evet.
Bunları götüreyim mi ben şimdi?
Getirmek istersen getir. Ben sana dedim ya
Bunlarsa bunlarda sıkıntı yok.
bunları getir diye dedim ya sen.
Bunlar yüke girmez ki, ağır olmaz. Şimdi arkadaşlar benim de çok fazla yük hakkım yok. O yüzden bir deneyeceğiz bakalım. Alabildiğimizi alacağız. Yük fazla gelenleri.
Ben sana şimdi yani
Bunlar da yine böyle komple Almanya gidecekler. Abimler falan geldiğinde hep beraber böyle altına lokumlar, mokumlar, şeker.
her şeyden hazırladıydım işte, çekim yapmadım artık en son hani şunu aldım bunu aldım diye.
Şöyle hepsinden çeşit çeşit var.
Ben onları hiç çekim yapmadım onları kızım.
Oh, olsun.
Hiç bunları falan göstermedim farkındaysan.
Bunları gidince zaten çekeriz.
Göstermedim çünkü teyzen öyle olunca hepimiz morallen şey yaptık yani.
Evet.
Onun için bunları göstermedim. Ta şu da şey böyle dikeceğim diye şey yaptım bunu. Şu da birinizin takımı işte.
Tamam.
Şu birinizin, o birinizin.
Morlusu kimin? Morlu ne?
Şeyleri kullanmayı.
Evet, bunu da annem Neslihan'a almış.
Evet.
Neslihan lila renklerini daha çok seviyor. Karışık renkleri sevmiyor.
Hayır bu şey fazla öyle eve bir şey kullanmıyor ya.
Hı, böyle.
Bunu masanın üzerine örter belki dedim yani.
Evet, örter, beğenir.
Yani bu safran boyunun şeyi bu.
Şu an şimdiki şeyine de yakışıyor goldlu.
Safran şeyi kızım bu.
Böyle böyle goldlu şu an zaten onun salonu.
Öyle mi?
Hı, beyaz gold.
Tamam. Ha.
Bu da
Bilmem ama bilmeden aldım yani. Onu da bunu da onu aldıydım.
evet, yeni evini görmediydik çünkü daha.
Hı hı.
Nasıl düzlüğünü. Biz annem çok uzun süre burada kaldığı için biz gittik tabii şimdi yeni evine ama annem görmediydi. Ama yine de geline zevkine uygun.
İşte öyle dediğim gibi.
Ona da böyle almış. Şimdi ben götürebileceklerimi götüreceğim.
Bunu şey yaparız.
Annem bize perde diktirivermişti salonumuza. Kumaşlarını bize seçtirtmişti. Ben zaten direkt söylemiştim. Düz tül istiyorum. Belki ucunda güpür olabilir demiştim. Şimdi benim fazla yük hakkım yok. Onların yüklerine bakar mısınız? <laughs> Böyle her şey torbalı torbalı duruyor ama hani hepsi böyle bir toparlandı mı gidecek şeyler.
Hepsini toparladık işte, burayı boş orada duruyor. Burada.
Şimdi az bir vaktiniz varken 2 dakika göstermek istedim. Bunu da sen getir gelirken. Çok güzel.
Tamam.
Şu an götürmek isterim aslında da.
Ben şunu güzel bir yıkayayım. Şunu dışarıda koydum. Bunu yıkayayım böyle koyayım.
Ama gelince şey yaparım. Annem bana Türkiye'den neler getirmiş videosu <laughs> çeker.
Hı hı. Ben de onu için dedim zaten.
Hı hı.
Şunu Kezban dedi bak.
Böyle bakalım az bir.
Kendisi yapmış eliyle karıştırdı.
Oo, çok güzel.
Ketenden şey.
Hı hı.
Ketene dokumuş.
Evet.
Kediye verdi bunu.
Eline sağlık.
Ne yapıyorsun?
Böyle bakalım arkadaşlar. Birazdan uçağım kalkacak.
Ne aldı? Şeye gittik ya. Şeye gittik ya biz.
İşte çok yere gittim bilmiyorum ki.
Şeye gittik ya babamla hamama gittik ya Gökhan.
He, ay anne.
İşte bak.
Ay içi tuzlu yere gittiydiniz değil mi?
Ha evet evet.
Bunun içindeki tuz vücut enerjisi.
Özgü'yle sizi, evet Özgü'yle sizi bunu aldıydım.
Ay çok güzel.
Öyle diye hatırlıyorum yani. Evet iki tane var bundan.
Hı hı.
Kendim Ümit abimle kendimize de değişik aldım.
He, onlarınki nerede?
Onunkisi daha farklı. Orada kutuda olması lazım o da.
Ay Özge ile bize aynısını almış. Ay, annem kendiyle bizim geline de ikisini aynı almış.
Hı hı. Bundan yok herhalde başka.
Olabilir. Çok güzel ahşap.
Hı hı.
Ay bayıldım, çok güzel.
Evet, evet.
Evet sevgili takipçi kankalarım. Bu ara buraya geldiğimden beri size hiç sevgili takipçi kankalarım demedim. Onu fark ettim. Artık dudaklarım mudaklarım falan komple göğerdi. Havalar çünkü çok soğuk. Valizlerim hazır. Şimdi hep beraber gidiyoruz. 22 kilo giderken hakkım var. 8 kilo da el bagajı hakkım var. Aslında benim hani hiç yüküm yoktu yok diye buradan annemlerden birkaç bir şeyler doldurduk. Bakacağız bakalım. Annem çanta aldı yanına. Fazla burası şimdi küçük bir havalimanı olduğu için 22 ise tam 22'ymiş. Yani üstüne geliyorsa para ödenmiyormuş. Ben dedim hani öderiz hani bir şey olmaz dedim annemlere. Onlar dediler ki asla kabul etmiyorlar ödemeyi. Direkt boşalttırıyormuşlar. Dedik artık nasip. Annem çanta aldı yanına. Olur da almazlarsa diye götürmeyeceklerimi en üste koyduk, böyle ayarladık. O yüzden valizi açtık. Annem yukarıdan çekiyordu hatta. Şimdi gidiyoruz bakalım.
Allah nasip ederse Almanya saatiyle saat 4'te Almanya'da olacağım. Özge çok hasta biliyorsunuz. Baya böyle bir grip oldu ben geldikten sonra. Turgut da dedi ki Özge uğraşmasın. Ben dedi iş yerinden dedi patronuna dedi aradım dedi. İzin aldım dedi. 2 saat erken çıkacağım dedi. Seni dedi ben almaya gelirim dedi. Özge de çok sevindi. <laughs> Dedi vallahi iyi olur dedi. Ben de dedi siz gelene kadar dedi yemek falan hazırlarım dedi. Öyle bakalım. Şimdi buradan annemler beni yolcu edecekler. Oradan Turgut karşılayacak. Valla bu videoyu da siz artık ben Almanya'ya döndükten zannedersem bir 6 veya 7 gün sonra <laughs> izleyeceksiniz. Çok kısa bir süreydi ama ben zamanı çok güzel değerlendirdim. Ve istedim ki sizlere böyle bol bol Türkiye videoları yapayım. İnanın gerçekten çok zorlandım ama çok büyük keyif alarak az az her andan bir şeyler yaparak bir günde 3 vlog çıkarmaya çalıştım ve çok da güzel çıkardığıma inanıyorum. Çünkü gelen yorumlardan da bunu hissediyorum. Hatta sürekli yazıyorsunuz daha uzun olsun, daha uzun olsun, çok güzel oluyor diye. Elimden geldiğince bir güne 3 günü sıkıştırdığım için 3 ayrı videoyu böyle 20-30 dakikalık videoları sığdırabildim. Ama artık bu kadarmış. <laughs> Türkiye maceramız bu kadardı.
Güzel güzel.
Güzeldi, evet. Az ve öz oldu. Güzel oldu. Dolu dolu oldu.
Aynen öyle bence de.
Yani kimsenin gönlü kalmadı çünkü herkesi gördüm. Herkesi görmüş oldum.
Çok zamanım olsa bu kadar bunları yapmaya zamanım olmaz.
Evet, çok zaman olunca çünkü insan bu sefer ekstra gezme mezme bir şey derken akrabalara, kuzenlere falan vakit kalmıyordu.
Aynen öyle. Aynen.
Bu sefer hepsi de aynen, hepsi hemen kendini bana göre ayarladılar.
Hepsi toplanmış oldu.
Güzel oldu yani, köydeki çok güzel oldu.
Ankara'ya gittik. Evet.
Ankara'ya ya zaten şey o maç oydu. Orada da çok şükür o gün iyi bir doktora denk geldik ve ben rahat bir şekilde gelip içeride durup çok rahat bir şekilde çıktım. Böyle bakalım ama artık bu Türkiye'nin de sonuna geldik. Gidiyoruz şimdi. Uçağım Saltukova'dan kalkacak. Yola çıktık. Öyle bakalım, Almanya'da görüşürüz. Evet, Saltukova'ya geldik. Burada Çaycuma'nın YouTuber'ı var. Hakan Çelebi.
Evet.
Aslında çok denk getirmek istedim. Erken gelme planlarımız vardı. Instagram'dan kendisine yazıp da ama olmadı.
İşte bak işte şu ev.
<laughs> Buradan çekeyim de Hakan bir de başka bir YouTube'da görsün kendi evini.
Hemen yolun kenarı bak. Aynen bak işte bak işte burası.
Ha evet, evet, evet ya. Bak şu mavi çardağı yaptıydılar yazın.
Aynen öyle bak. Ha.
Evet, Hakan bir de kendi evini buradan <laughs> görsün.
Aynen öyle. <laughs> Havaalanı burada zaten geldi.
Ha, hemen hem istasyon hem şey.
Hemen karşısı bak.
Tamam, direkt tam karşısı olduğunu biliyordum da bu kadar da tam karşısı.
Ha, çok güzel evleri maşallah.
Görüyor musun bak.
Tam böyle yerinde yani.
Tabii ona zaten çok geliyor Almanyalılar çay içmeye. Direkt böyle uçaktan inip.
Evet. Aynen öyle.
Böyle bakalım. Valla gökyüzü de bir güzel görünüyor ha. Evet, havalimanına geldim. Annemler beni bıraktı. Annemler içeri sokmadılar. Ama dışarıda beni bekliyorlar. Çekim yapacaklar. Uçağın kalkışını, binişini falan. Hemen beni arıyor. Biz diyor gitmedik diyor. Burada arabada bekliyoruz ya diyor. Senin uçağa binerken, işte uçak kalkarken falan video çekeceğiz dedi. Hem onun kanalı hem benim kanalım için. Şimdi inanılmaz bir şekilde herkes sıraya sıkışıverdi. Oturdum bekliyorum. Hiç sıkışmaya, ayakta beklemeye, o stres yaşamaya gerek yok. İnsanlarla iç içe dip dibe. Zaten hepimiz bineceğiz yani. O uçak hiçbirimizi almadan gitmeyecek. Yani o yüzden strese, tartışmaya şeye gerek yok. Herkes binsin. Zaten küçük bir uçak yani en fazla 200 kişi yoktur bile, belki 100 kişidir. Öyle bakalım. Bağlas, Abbas yolcu bağlasam durmaz.
Evet, Özlem göründü.
O da çekiyor.
Özlem!
Duymaz ki.
Duymaz ki.
Motor sesini duymaz.
Oynatmaya. Gördüm seni.
Bilmiyorum, el salladı ama.
Evet çıkıyor arkadaşlar. Özlem çıkıyor. Güle güle. Allah'a emanet ol.
Hepsini açılır. Bir de şey getir.
Güle güle yavrum, hadi Allah'a emanet ol hadi.